Bir şey itiraf etme zamanı. Ben aslında başından beri bir süper kahramanım. Ama size başından beri bunu açıklamamıştım. Şimdi size bunu kanıtlayacağım. Elmas kafa bunu halleder. Evet. Nasıl elmas kafa oldum ama. Ben küçükken çok büyük bir Ben on fanıydım ve bugün hepimizin çocukluk hayallerinden birini gerçekleştirip olağanüstü gerçek grafiklere sahip açık dünya bir Ben on oyunu yapılmış bir fan tarafından onu oynayacağız. Şu anda gördüğünüz üzere açık dünya bir Ben on oyunundayım. Bildiğiniz açık dünyada bak N P C'ler falan var. Karşıdan karşıya geçiyorlar. Bir suç bildirisi varmış hemen yakınımızda. Ve size saati göstereyim. Burada bir sürü karakter var. Mesela bir tanesine dönüşelim. Çamur ateşe bir dönüşmek istiyorum. Oo, animasyonları bile var. Çok iyi ya. Ben aşırı bayılıyordum. Bunun Alien Force'unu falan hepsini izlemiştim zaten. Adam bildiğiniz gerçekten oyununu yapmış. Yani adamların kendileri yapmıyor. Fanlardan birinin yaptığı oyuna bak. Çamur ateş olduk şu anda. Adamların yanına gidiyorum. Suçu durdurmaya gidiyorum. Çamur ateş buradan zıplayabilir misin? Çamur ateş buradan zıplayamıyorsan sen neden kahramansın? Adamlar burada. Evet, adamlara bu şekilde alev atıyorum. Oh, her yeri patlattım. Elimde güç biriktirdim. Bam! Şu an ortalığın içinden geçtim. Üçüncü adam da burada. Tabi N P C'ler biliyorsunuz hareket edemiyor şu anda. Biraz garip çalışıyorlar. Ve normal falan da vurabiliyormuş çamur ateş. Benim en sevdiğim karakterler tabii ki de klasik serideki olanlar. Mesela bak burada elmas kafa falan var. Alev topu var. Alev topu. Oo, bayağı iyi duruyor. Bir tane daha suç var çok uzakta. Buraya şimşek hızla gidilir. Şimşek hıza dönüşme zamanı. Oo! Şu hıza baksana. Bir de slow motion falan da var. Bu hız sırasında biz zamanı yavaşlatabiliyoruz. O kadar hızlıyız ki kendimizi bile göremiyoruz çünkü. Gördün mü? İnanılmaz hızlı. Bak şimdi adamların üstüne uçacağım. Aa dur. Yavaş çekimi aldım. Adamların şu an üstüne çıkıyorum. Adamların içinden geçiyorum şu anda. O kadar hızlı gidiyorum ki tren çarpmış gibi oluyordur adamlara değdiğim zaman. Çok hızlıyız çünkü. Bak şuradaki adama da bir tane dokunduralım. Gördünüz mü? Hepsini yok ettim. Gerçekten şimşek hızı hissettim yani şu anda nasıl olduğunu. Bak böyle bam bam bam. Bir de sesi böyleydi.
Büyük baba. Geliyorum büyük baba. Sakin ol büyük baba.
Bir sürü karakter seçeneğimiz var. Ben klasik seridekilere bir bakmak istiyorum. Neler var mesela? Uçabiliyor mu? Sadece normal vurabiliyor, uçamıyor. Niye uçamıyor? Tabi adam daha şimdi tek başına falan yapıyor herhalde. Geliştirir bunu da. Aa bak bir yerde daha suç var. Bu suçları engellemeye çalışıyoruz bir yandan. Pul kanat. Aha! Pul kanat bayağı iyi olmuş. Uçabiliyor çünkü sağa sola serbest bir şekilde. Bayağı bildiğiniz çizgi filmdeki pul kanat gibi hızlı bir şekilde uçabiliyorsunuz nereye istiyorsanız. Sesi de böyleydi.
Geliyorum oraya, pul kanat geliyor.
Böyle falan konuşuyordu. Ben küçükken var ya kaç kere bitirmişimdir ya bunu. Pul kanat vuramıyor ama bu arada. Vurma mekaniklerini yapamamış adam. Karakterleri güzel yapmış. Mesela bu uçabiliyor. Gayet dinamikleri uygun karaktere. Kanat çırpma sesi falan da güzel. Ama maalesef ki pul kanat vuramıyor. Bak adamların yanına geldik, vuramıyor. Onun için burada ihtiyacım olan karakter dört kol. Oh! dört kolla şöyle bir gelelim.
Of, adamları falan havaya fırlatıyor. Ne yapıyor bu? Oo, bayağı iyi bu. Bayağı iyi vuruyor adamlara. Ha, kolları falan güçlendirme özelliği var. Bak böyle bir koyuyorsun adamlar uçuyorlar. Başka bir özelliği daha varmış. Böyle el şıklatıyormuş. Oha, adamın tüm bedenini parçaladık. Başka adam kaldı mı? Bir tane daha adam gösteriyor. Şu an adamların hepsini dövdüm. Daha ne yapayım? Bak N P C'ye bak. N P C onu sürükler. Şuradaki adam. Şuna şöyle bir tane çakalım. Şuna bir tane şöyle çakalım. Abi N P C gitmiyor bu arada. N P C bug'a girmiş. Başka bununla vuralım. Çık buradan. N P C bug'a girmiş şu anda. Yok. Burayı yok edemiyorum. Bu normal adamlara vurabiliyor mu? Arabaya vurabiliyoruz herhalde. Bak şuna tüm gücümle bir tane vurayım. Bam! Kötü Benten. Arabayı patlattım. Sen hala ne geliyorsun buraya? Sen hala buraya ne geliyorsun? N P C'ye bir şey olmuyor. Arabalar oluyor. Bak arabaları patlattım şu an. Kötü Benten'e dönüştüm.
Aa, büyük, büyük babam bunu görmemeli.
Bak şunu da patlatalım. Bam! Gördün mü? Arabayı yakıyoruz. Yoldan falan çıkıyor. Düdüğe falan basıyor millet. Bunu da patlatacağım. Sen de patla! Oh! Oh, araba uçtu uçtu.
Aa, üzgünüm büyük baba.
Bak Ekko Ekko var. Ekko Ekko'nun özelliği baya güzel. Şimdi bir sürü, bak gördünüz mü? Ekko Ekko'da olduğu gibi bir sürü kendimize böyle klonlar oluşturabiliyoruz. Sonrasında bu klonlarla yapabildiğimiz şeyler var. Mesela bununla bağırın. Şimdi bununla komut verebiliyoruz. Mesela beni takip edin dedik klonlara. Buna dediğimiz zaman bunlar böyle bir yer oluşturuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Hazır duruyorlar yani. Buraya gelin dedik. Bak klonlar arasında da geçiş yapabiliyoruz bu şekilde. Ve sonra bu şekilde bağırabiliyoruz. Tabi bunu daha denemedik N P C'lerin arabaların üzerinde. Bu kanat olup arabaların oraya bir gidelim, sonra Ekko Ekko olacağım. Burada da trafik var bayağı gördüğünüz üzere. Evet, şimdi Ekko Ekko'muz olduk. Oha, burada trafik olmuş. Abi Ben ten'in yapacağı en iyi şey bu trafiği dağıtmaktır. Oh! Oh, bayağı iyi. Ekko'ları görüyor musun? Bir de bunlarla hep beraber nasıl bağırabilirim? Ha, bana geri katılıyorlarmış böyle yapınca, tamam. Böyle arabaları bir ittirelim, patlatalım şu arabaları falan. Abi bunu bir de fan yapıyor. Yani gerçek resmi bir oyun değil bu. Yani adam bunu yaptıysa Ben ten'in kendileri bir tane açık dünya oyunu yapsalar çok fena bir şey yaparlar. Bir de bir tane dikkat, bir, bir de çok ayrıntılı yapmış. Bak mesela saatte karakter değiştirirken orada da görünüyor. Bu ne? İnsana zor. Oh! Bir de bunu büyütebiliyoruz bak. Oh! Kocaman bir şeye dönüştük. Lan dur. Dur. Ne yapıyor? Yere falan vuruyor. Ay yok ettim şu an. Şehir mehir kalmadı. Bak zıplayabiliyoruz bununla. Oh! Suçun olduğu yere ben şöyle bir uçayım. Zaten şehri yok edeceğim şu anda. Meteor gibi bir şey olduk. Evet, tam suçun olduğu yere şöyle ben bir ineyim. Bak! Bir tane çakalım şöyle. Ay, direkt yok ettik zaten. Şöyle küçülelim. <laughs> Bayağı iyi ya. Ha, yukarıda sumo kartları falan var. Onları bir toplayalım. Bu karakter de bayağı iyi. O bak şöyle uçabiliyoruz. Sumo kartlarını toplayalım. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama alalım yani. Sumo'yu çok sever Ben ten. Karakterin ağzından bir şey püskürmüyor. Normalde püskürmesi lazım.
Bak şurada bir tane suç varmış mesela. Oraya tekrardan bir... Şurada bir tane suç varmış. Oraya doğru bir uçalım şöyle yavaş yavaş. Geliştirilse çok manyak şeyler çıkabilir ortaya. Buradaki suç... Şimdi elmas kafaya dönüşmek istiyorum. Çok merak ettim. Elmas kafa neler yapabilir? Şimdi yukarıdan şöyle gelelim. Elmas kafaya dönüşme vakti geldi. Dur. Dönüş. Oh, vurabiliyor mu? Ha, nişan alıp sadece böyle vurabiliyormuş. Elmas atıyorum adamların kafalara. Böyle elmas falan fırlatabiliyor ama yumruk atamıyor. Bir de keşke yumruk atabilseydi. Daha da böyle özellik eklenebilirmiş buna. Tamam, buradaki suçu da durdurduk. Level falan atladık. Elmas kafa da bayağı iyi duruyor. Ben elmas kafayı çok seviyordum. Bayağı şekilli şukullu bir tane karakter elmas kafa. Başka neler olabiliyoruz? <laughs> Gri maddeye bak, harika ya. Şu boyuta bakar mısın? Ama hiçbir şey yapamıyor şu an. Yani böyle minicik bir şey oluyoruz. Aşağı düştük mesela. Canı gidecek mi gri maddenin? Ha, gidiyor da. Yok, bir şey olmuyor yani. Sonra Ben ten'e geri dönüştüm. Tüm karakterlere bakalım böyle tek tek. Başka neler var? Güncelleme, arabalara falan dönüşebiliyoruz mu? Ben upgrade de çok severim. Lan dur. Upgrade ne yaptın? Arabayı... Kötü Ben ten oldum yine. Böyle poz verebiliyormuşuz. Bu şekilde eğiliyor. Bir şey yaptığı yok ki. Keşke arabanın böyle içine falan girebilsek. Güncellemeyi çok severim. Tamam, bir işe yaramıyor güncelleme. Bakalım. Yaban köpek. Oo, bu da bayağı iyi. Yaban köpek de favorilerimde. Yaban köpek de favorilerimde ağzından... Yaban köpek de favorilerimden biriydi ama ağzından salya akmıyor bunun. Zıplayabiliyor mu? Zıplayabiliyor. Binalara falan tırmanabiliyor musun? Yaban köpeğin özelliği buydu. Dur N P C. N P C kusura bakma. Kafana yaban köpek düşmüş olabilir. Böyle ileriye doğru zıplıyor. Binalara zıplıyor mu? Hala göremedik. Aa, zıplayabiliyor. Tamam, yaban köpeğin özelliği bu zaten. Binalardan, oradan buradan, ağaçlardan zıplaya zıplaya olay yerlerine gidiyordu sürekli. Çok güzel bir karakterdir. Severim yaban köpeği. Daha fizikleri bunun uğraşılsa var ya, çok gerçekçi hale falan da getirilir. Bu haldeyken böyle bak, böyle zıplaya zıplaya olay yerine gidiyoruz. Vurabiliyoruz mu? Bununla da vuramıyoruz herhalde. Bakayım. Yok, vuramıyoruz. Keşke ısırabilseydi. Güzel olurdu ısırabilseydi. Böyle zıplata zıplata götürelim yaban köpeği suç mahalline. Suç mahalline şöyle bir zıplaya zıplaya gidelim. Yaban köpekle. Zıpla. Tamam, geldik. Başka karaktere dönüşelim hemen. Ne olabiliriz, ne olabiliriz? Bununla bir vuralım. Gölge hayalet. Normal vuruyor da inanılmaz bir vuruş yok yani. Bu ne? Hiç vurmasa daha iyi. Ya mesela uçamıyor, gördün mü? Bak böyle zıplıyor, geri olduğu yerde falan kalıyor. Bazı karakterler harbiden güzel şeyler eklenmeli. Bak çok az vuruyor. Burada dört kol devreye girer işte. Hop şöyle bir çakacan. Şu kolları güçlendirip. Ya suçu engelleyemedik ya. Ama bak bu da zıplayabiliyor. Dört kol benim favorim zaten. İnanılmaz güçlü. Bak şurada da sumo kart falan var. Şunu da alalım. Hop. Adam bayağı uğraşmış bu arada. Güzel diyor karakterler falan. Başka karakterlere dönüşelim. Aa! İsmi neydi bunun? Dönen top muydu? Öyle bir şeydi. Bak topa dönüştüm. Suç mahalline gidip ezeceğim onları. Böyle hızlı bir şekilde yine suç mahalline böyle top olarak gidebiliyoruz. Normalde yürüyemiyordu bu. Burada da yürüyemiyor. Güzel olmuş. Arabalara bir değelim. Kötü Benten olduk yine. Arabaya dedim, araba patladı direkt. N P C'lere değeceğim bir de. Hop, N P C'ler uçuyorlar. N P C'lere kötü şeyler oluyor. Zıpla buradan, zıplaya zıplaya git bakayım. Büyük babam çağırdığı olay yerinde silahlı soygun varmış. Hemen dönen topla yok edeceğim onları. Gelin buraya. Aşağıdalar hemen. Şuradan alalım şunu. Hop, aşağıdalar, geldim. Oh.
Hop şöyle ezelim. Şöyle de ezelim. Dönelim şimdi. Dön. Şimdi bir daha ezelim şunu. Ulan kafama kafama vuruyorlar. Canım azaldı. Dön. Hop tamam, burayı da yok ettik. Aferin sana dönen top. Yürüyemiyorsun ama aferin. Burada başka karakterler de var. Aa, sarmaşık. Ama bunun da bir özelliği yok. Yani keşke şöyle kollarımızı tutundurup sağa sola bir uçabilseydik. Sadece karakterleri eklemiş. Herhalde altyapısını kuruyor şu anda. Sarmaşık güzel olmuş. Beğendim. Bakayım arabaların üstüne falan bir çık, ne olacak? Bir şey olmuyor, böyle oluyor. Arkasında bak şeyler var, onları fırlatabilseydik güzel olurdu. Sonrasında sonrasında burada bir aa, elektrik veren karakter var. İsmini hatırlayamadım. Burada da sumo varmış, onu da alalım. Böyle uçuyor bu da. Aslında birçok karakteri vuramıyor fark ettiyseniz. Bazıları çok güzel kombat konusunda, bazıları vuramıyor. Bu sadece uçuyor. Bu da keşke elektrik falan verebilse. Ama açık dünyada şu an Ben on oyunu yok resmi olarak. Adam kendi tek başına kafayı yemiş, böyle şeyler yapmış. Şuna dönüş. Enerji kalmamış. Nasıl ya? Ben ten'e dönüşelim, aşağı düşünce canım gidecek. Bir şey olmuyor Ben Tennyson'a. Bu ne? Ha bu şey. Gördüğü her şeyi yiyordu. Ay, yeme tuşu var. Arabayı yiyebiliyor musun? N P C'ye yersen çok fena olur. Ye, fırlat bakayım. Oha! <laughs> N P C ye. N P C de yiyor. Kötü Ben on olduk şu an gerçekten de. Araba uçtu, araba uçtu. Arabayı yemeye git. Aferin, arabayı yedin. Fırlat. Bu karakterin özelliği buydu böyle. Metalik parçaları falan alıyordu böyle. Bak bunu yedi. Yedin mi şu an? Bir şey yiyemedi şu an. Bak şurada yanan bir araba var. N P C'ye bakayım bir. N P C yedik. Mesela arabaya fırlat. Aynen N P C'yi arabaya fırlat. Oha! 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 O nasıl bir bak. Bakalım bir pul kanat olup.
Pul kanat oldum.
Oha, arabayı çatıya çıkardık. Araba buradan aşağıya düştü. N P C mi çıktı içinden? Çıkmadı herhalde. Büyük babam görse sen Allah düşman olmuşsun, bu hal neler? Burada farklı karakterler de var. Şöyle Ben Tennyson olalım. Bak burada Omnitrix dikkatimi çekti. Buradan a saatleri değiştirebiliyoruz. Peki şöyle yaparsam saatte de görünmeler oluyor mu karakterlerde? Harbiden oluyor, bu adam uğraşmış. Bu ne? Aa, kurt! Türk milliyetçisi Ben on karakteri. Vurabiliyor bu arada, karakterin vurma özelliği var. Bir tane suç olduğu zaman bir saldıralım. Böyle vuruyor. Ne kadar iyi vurur göreceğiz. Aa, suyu falan fışkırtma, adam ona bile uğraşmış ya. N P C'lere vur. N P C'ye bir tane kafa attık mesela kurtla. Yok oldu. Bu kurdun da ağzı açılıyordu abi. Bir şey fırlatıyordu ağzından, ses dalgası gibi. N P C'ler böyle yok oluyorlar mı? Hiçbir şey olmuyor N P C'lere. Neyse, bunlar klasik Ben ten'deki karakterler. Daha burada mesela bazıları var, dönüşemiyoruz. Dönüşmek için ne yapacağız bilmiyorum. Ekleyecek mi sonradan? Herhalde ekleyebilir. Şimdi Alien Force'lara bir bakalım. Ekko'ya baktık, İnsana Zor'a baktık. Jetra'ya bir bakalım. Jetray böyle uçuyor. Neydi bu? Bunun ismini hatırlayamadım ama baya Superman gibi bir şey olduk. Böyle uçabiliyoruz. Güzel hissettiriyor bu arada uçuş muşuş. Hani fiziği, oyunun fiziği gerçekten bir sadece fan yapımı olan oyuna göre çok iyi. Vuramıyor tabii ki de. Yani sadece böyle uçmaya yarıyor. Başka neler yapabiliyorsun bakalım.
Buna zaten bakmıştık. Aa, Brainstorm. Böyle beynini falan açabiliyor. Sadece beynini açıyor. Dur, uçabiliyor mu? Uçabiliyorsun. Beynini açtıktan sonra o beyin dalgasıyla beraber uçabiliyormuş. Aynen böyle havada falan durabiliyor. Vuruyor mu? Bakalım şu N P C'lere bir şey yapacağım mı? Ha yok, bu bir daha çok kalkan gibi düşünün. Bu kalkan mesela bana vurduklarında işlemeyecek herhalde. Şöyle uçarak gidelim de bu çok yavaş. Abi şu Şimşek kıza bayılıyorum ya. Şimşek kız bak, hemen vardık olay yerine. Şimdi tekrardan o karaktere bir dönüşü verelim. Dönüştük. Mesela bana vursunlar. Vur bana. Vur, buradayım. Buradayım. Ya uçuyorum, vur. Heh. Gördün mü? Şu an bana hiçbir şey işlemiyor. Şu an beyin dalgamla beraber kendime kalkan yaptım. Bana vuramıyorlar. Vuramazsın bana. Bak hiçbir şey olmuyor. Güzel. Ama elektrik falan veremiyormuşuz. Kötü oldu. Bu ne? Bu da uçabiliyor herhalde. Bak şurada da smoke kartı var. Onu bir alalım. Aldık onu da. Uçabiliyormuş. İnebiliyormuş. Böyle bu kadar. Bu da vuramıyor aslında. Ya karakterler karakterlerin hepsi vuramaması kötü olmuş ama genel olarak karakterleri beğendim. Yani en azından fizikli karakterlerin hepsinin vuramaması kötü ama ben beğendim bak. Karakterlerin gerçekten de detayları güzel. Alien X var. Alien X oyundaki bazı şeyleri de... Ne oluyor? Alien X manyak güçlü bir şeydi. Evreni mevreni kontrol ediyor. Bu oyunu da kontrol edebiliyorsunuz. Bakayım bir şeyler kontrol etmeye çalışayım. Arabaya dokununca yok oluyor. Çünkü ben Alien X'im. Bak gördün mü? Lan ne yaptım? Oyun dondu. Ne yap? Alien X olarak adamların yanına gitsem. Dokunsam ne olur acaba? Bir gidelim şöyle. Hayır! Ben tene dönüştüm havada. Alien X ol, Alien X. Alien X ol sen bir tekrardan. Alien X olarak geldik. Dokunsam yeter herhalde. Bayağı güçlü çünkü bu. Çok güçlü bir Ben on karakteri bak. Şöyle dokunmam yetiyor. Böyle bir karakterde bunun özelliği. Tamam, buradaki suçu da durdurduk. Aferin. Sadece dokundum, hiçbir şey yapmadım. Bu ne? Ha, slime. Böyle yapışkan bir şeydi bu. Ekstra bir özelliği var mı? Yok şu an. Ekstra hiçbir özelliği yok. Yani şöyle aşağı düşsek acaba slime gibi yok olur musun? Bakalım. Yok, orada da bir şey olmuyor. Monkey. Monkey ağ atabiliyor mu? Atamıyormuş. Sadece tırmanabiliyor. Bakalım şöyle. Bir yerlere tutunamıyor herhalde de sadece böyle zıplayabiliyor. Bu arada Spider Monkey güzel olmuş. Detaylarını falan beğendim. Ama keşke böyle en azından ağ fırlatsaydı, uçamasak bile şu ağlarla. Bakalım başka neler var. Hiç bakmadıklarımıza bakacağım. Bu sayfadaki her şeye baktık. Lobster. Lobster'ın da hiçbir özelliği yok bu arada. Sadece uçuyor böyle ama bir garip uçuyor ya. Bu nasıl uçuyor böyle? Baya baya hızlı uçan bir şey. Böyle gerçekte de böyle miydi? Ben bu karakterlerin birçoğunu bilmiyorum. Ben klasik serideki karakterleri bilirim. Aha, kaplan. Kaplan vuramıyor bu arada, ne kadar saçma ya. Kaplan dediğim vurması lazım. Yok, Rats hiçbir şey yapamıyormuş. Böyle gidiyor yere bak, hasar bile veremiyor ya. Şöyle arabaların üstünden gitsen belki bir şeyler yaparsın. Aynen, güçlü. Tek özelliği böyle arabanın ön kaputu mesela yok ediyor. <laughs> Bunu mesela ittirir. Gördün mü, kafa atar buna böyle. Arabayı neredeyse deviriyorduk. Oo, şurada çoklu N P C grubu var. Hemen ateş topuna dönüşelim.
Alev topu olarak hoş şeyler yapmayacağım. Büyük babam bana kızacak ama olsun. Bam. Uf. Böyle patlatabiliyoruz N P C'leri falan. Evet, böyle N P C'ler patladılar mesela. Karşıda var. Böyle şehrin içinden geçmek mümkün tabii ki. Kötü Ben on olarak bir gün geçiriyoruz şu anda. Arabaları falan her şeyi patlatalım. Araba patladı mı? Kaçmış. Bu araba patlayacak ama. Oh, bu arabayı patlattık. Kaç, kaç, polis gelmeden kaç. Dönüşmediğim karakterlerden ne var? Bak Waybig var, yüz tane sumo kartı toplayınca dönüşebiliyormuşuz ona da zaten. Hemen dönüştürmüyor. Gö- göz karakteri var. Ona da dönüştürmüyor hemen. Aa bak burada hiç dönüşmediklerimiz var. Bu ne? Karakterin bir özelliği yok. Sadece böyle karakteri eklemiş. Bunları daha yapacak herhalde. Böyle kapşonlu gibi böyle böyle bir tane karakter. Diğerlerine bakalım. Amphibian sadece uçuyor. Detayları güzel. Beğendim. Elektrik melektrik de saçıyor. Bu da bir şey yapamıyormuş ama maalesef ki. Bu ne? Armadillo. Oo, bu güzel bir karakter de. Bu da vuramıyor herhalde. Bu kollarını bu kollarıyla böyle vurup çalıştırabiliyordu. Böyle garip mekanik bir tane karakter. Robot gibi. Bu ne? Teraspin. Kaplumbağa. Zıpladığımız zaman kabuğa dönüşüyoruz. Bu ne? Helikoptere dönüşüyoruz. Böyle aşağı inmek için falan mı kullanıyoruz acaba? Böyle yüksek yerlerden atlarken kullanılabilir. Deneyelim. Amphibian'ı ben bir denemek istiyorum. Buraya çıkalım. Kaplumbağayla bir aşağı. Kaplumbağayla ben şuradan bir atlayayım. Bakalım. Aynen. Kaplumbağanın böyle yavaş yavaş inmesini sağlıyor. Mesela şuradaki sumo kartını alabilir herhalde. Başka hiçbir işe yaramıyor çünkü. Helikoptere <laughs> döndük ya. Helikopter, helikopter. Bu ne? N R G. Enerji. Ama hiçbir şey yapmıyor. Lav fışkırtıyor diye biliyorum. Böyle fırın gibi bir şey bu, ağır. Lav. Wow. Yere bir oturuyor, patlatıyor yeri. Araba geçsin şuradan bir tane araba bek araba bekliyorum. Şu kırmızı arabayı patlatacağım şimdi. Gelsin. Huh! Biraz pat patlatamadık. Ama şöyle yanına gitsem de olur. Bu ne? Tofaş gibi bir arabaymış bu da. Gel. Hiçbir şey olmuyor ki arabaya. Arabanın üstünde debelenip duruyorum. Yok, hiçbir şey olmuyor. Bu ne? Fast Trick. Ha, böyle hızlı falan vurabiliyor. Ha, Şimşek Kız'ın çakması. Ben ona böyle diyeceğim. Şimşek Kız'ın çakması gibi bir şey. Böyle yerden falan kayabiliyor. Hızlı falan vurabiliyor. Oo, bayağı uğraşınca. Oha! Oha! Arabaya ne oldu araba? Araba nereye gidiyorsun? Bakayım arabaya. Çatıya düşmedi. Patladı bir de yere düşüp. Şunlara da vuralım. Şimşek kız olarak vursam bunlara var ya çok fena olur. Patlatalım. Bu neymiş? Enerjisi kalmamış benim. Normal bene dönüş. Şimdi şu bakmadığıma bir bakmak istiyorum. Bu ne? Ha, bu da bayağı güzel duruyor. Neydi bu? Zamanı mı geri alıyordu? Bir şeyleri vardı böyle tombik bir şey. Ama tabii ki hasar vurabiliyor mu? Vuramıyor. Arabalar biraz kaldırıyor hafif. Buradaki karakterlerin hiçbiri açık değil zaten. Daha eklenecek. Buradakiler de aynı şekilde. Ya bir dur kardeşim ya, bak seni ters takla attırırım. Ya bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Dört kol! Şu arabayı yok et. Önünü keseceğim şimdi onun köprüden. Sen nasıl Ben ten'in dört koluyla uğraşırsın. Gel bakayım buraya. Bam! Oh! Arabanın üstüne bir oturdum, araba yok oldu zaten. Araba iyi misin? Araba patladı orada. N P C'ye bir tane el şaklatalım.
<laughs> Sumo kartları buldum. Bak üstlerine şöyle çıksam yetiyor. Dört kol inanılmaz güçlü olmuş. Şöyle bir tane vur. Şöyle bir şuradaki sumo kartını bir alalım. Şuradaki sumo kartını aldık. Bunun üstüne şöyle bir ah vur. Şuna vur, kaçırma onu. Şimdi dört kolum ben. Bu adam beni sinir etti. Şimdi ben de bu arabanın üstüne zıplayacağım. Biraz daha çok zıplaman lazım. Biraz daha zıplaman lazım. İşte biraz daha hızını arttırsam vuracağız. Araba kaçıyor benden. Benden kaçamazsın. Ben dört kolum. Aha araba nerede? Araba uçuyor. Sen de git. Oh. Oh araba. Araba üstüme geliyor. Bu arabayı bir daha fırlatayım mı? Gel. Sen bir daha bir havaya zıplar mısın? Aa bak arabayı zıplattım, sürücü yok oldu ya. Sürücüden eser kalmadı. Sen de gel. Sen de zıpla. Büyük baba bak adamı denize fırlattım. Hop. Denizin üstünde yürünüyor muymuş? Fizik kuralları şu an yok oldu. Arabanın yanına kadar uçtum. Bakayım araba patlayabilir, her an yere düşüyor. Araba havada uçmayı öğrendi. Araba havada uçuyor. Düşecek, patlar şimdi. Hala bir şey olmadı. Ve arabayı sürüyor musun sen hala? Sen hala o arabayı sürüyor musun? Şimdi düş bakayım bir aşağıya. Bir daha zıplatırım seni. Ha şimdi patladı, hele şükür. Bak şöyle maksimum zıplayışı bir yapalım. İnsana zorla da bir de maksimum zıplayış yapmak istiyorum. Karakterler bu kadardı. Şimşek hızla bir arabaların içinden geçebilir miyim? Dur yavaş çekimi açalım. Ben yine hızlıyım ama arabalar benim bu kadar hızlı olduğumu göremeyecekler. Ben görebilirim. Her şeyin içinden geçiyoruz bak şimşek hızla. Ama adama helal olsun ya. Bak şöyle şunların da içinden geçelim. Onlara dokunduğumda yetiyor zaten. Burada da az önce bir patlama yapmıştık. Lan ağaca çıkmış araba. Lan tanıdık geldi. Bak şuna şöyle bir uçalım. En sevdiğim özellik şu. Yavaş çekim için bak şunu takıyor kafasına, gördünüz mü? Bu bile ayrıntılı. Biraz daha böyle animasyon eklese. Of. Şunu patlat.
Büyük baba oradan. Burada mıyım? Hayır, buradayım.
Mesela arka mesela şu karşıdaki biri seni çarptı, tamam mı? Gitmen kaç saniye? Bir. Bir saniye. Şimdi abi dünya turu yaparsın şu hareket hızıyla ya. Bak gerçekten diyorum, Eskişehir Ankara arası artık on dakika şimşek hızı sağ olsun. Şu hızla tüm şehri, şehirler arasını gezersin. Yani üç yüz dört yüz kilometre mi ne gidiyor yani, bu hıza bakar mısın şu hıza? Bu hızla hiçbir şey yetişemez ki. Bak bir de bunu yavaş çekimde kontrol edebiliyorsun. Hani yavaş gidiyormuş gibi. İnsanlar senin inanılmaz hızlı gittiğini görüyor. Bak bu şekilde arkadan iz falan bırakıyorsun. O kadar hızlı gidiyorsun ki. Şurada sumo kart bile aldım bak o hızda. İnsana zora dönüşeyim mi bu köprünün altında, bakayım ne olacak. Hayat kime zor? İnsana zor. <laughs> Espri. Çık. Büyü. Bak büyümüyor. Onu bile yapmış adam bug'a girmesin karakter diye. Bak büyüyebileceği yerde büyüyor. Oh. Etrafında dönüyor böyle Mevlana gibi. Hop. Şurada bir tane kart var, onu al. Bak burada da dönüşmüyor. Şimdi maksimum zıplamayı açtım. Oh! Şehrin en üstüne çıktık. Binayı yok edersin ya. Şuna baksana, deprem olur binada.
Zıpla. Enerji az kaldı diyor Benten. Benten insana dönüşme sakın havada. Sakın. Hayır. Hayır. Saat dönüşmek üzere. Benten sakın dönüşme, dur. İnsana zor olarak insen bir aşağıya. Bir daha zıpla. Bakayım havadayken. Aha Benten'e dönüştük havadayken. Neredeyiz? Benten. Bittin. Bittin. Aha gidiyorsun. Benten tabelaya vurdu. Evet arkadaşlar, kısaca çocukluk hayalimi ve birçoğumuzun çocukluk hayalini şu anda gerçekleştirdim ve en gerçekçi grafiklerle Benten oynadım. Ben oynarken çok eğlendim. Çocukluğuma döndüm tekrardan. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.